Merhaba, ben Full-Time Turkish Teacher Mustafa. iTalki ve Preply üzerinde ders veriyorum. Türkçe dersleri veriyorum. Eğer isterseniz profilimi kontrol edebilirsiniz. Üst tarafta iTalki ve Preply linkini bıraktım. İsterseniz bakabilirsiniz. Hadi başlıyoruz. Günümüzde insanlar geçmişlerini daha iyi anlamak için farklı yöntemler deniyor. Bu yöntemlerden biri de soy DNA testleri. Bu testler kişilerin atalarının hangi coğrafyalardan geldiğini öğrenmelerini sağlıyor. Birçok insan bu testlere ilgi duyuyor. Çünkü aile kökenlerini keşfetmek heyecan verici olabilir. Test süreci oldukça basittir. Kutunun içindeki çubuğu ağız içinde gezdirdikten sonra laboratuvara gönderiyorsunuz. Laboratuvar bu örneği analiz ediyor ve birkaç hafta sonra size sonuçları gönderiyor. Sonuçlar genellikle renkli bir harita ile gösteriliyor. Bu haritada kişinin hangi bölgelerden genetik bağları olduğunu açıklanıyor. Bazı kişiler test sonucunda beklemedikleri bölgelerden genetik bağlantılar olduğunu görebiliyor. Bu durum kişinin ailesi hakkında daha önce bilmediği bilgilerle karşılaşmasına neden olabiliyor. İnsanlar bu sonuçları genelde yakınlarıyla paylaşıyor. Hatta aile büyüklerinden yeni hikayeler duyabiliyorlar. Böylece geçmişle bağ kurmak mümkün oluyor. Ancak bu testler %100 doğru değildir. Farklı şirketler aynı kişi için farklı sonuçlar verebilir. Bu da kafa karışıklığına yol açabiliyor. Ayrıca bazı insanlar DNA testlerinin başka şirketlerle ya da kişilerle paylaşılmasından endişe ediyor. Kişisel bilgilerin korunması önemli bir konudur. Bazı uzmanlar bu verilerin üçüncü şahıslara satılabileceğini söylüyor. Bu yüzden test yaptırmadan önce firmanın güvenirliğine dikkat edilmelidir. Sonuç olarak DNA testleri kişinin geçmişi hakkında fikir verebilir ama tamamen güvenilir değildir. Sonuçları dikkatle değerlendirmek, farklı kaynaklardan bilgi almak ve testleri yalnızca bir başlangıç noktası olarak görmek daha sağlıklı olabilir. Böylece hem eğlenceli bir deneyim yaşanır hem de bilgi daha bilinçli şekilde değerlendirilmiş olur.
DNA testleri veya soy ağacını görmek için veya atalarımız nereden geldi bunu öğrenmek için merak ettiğimiz veya öğrenmek istediğimiz önemli konulardan birisi de soy ağacını öğrenmek. Bunun için bir ağzımızdaki tükürükten alınan örnekle bu test laboratuvarlarda yapılabiliyor. Ama bunun sonucu %100 doğru mu, gerçek mi? İşte burası tartışmalı. Eğer bu konuya ciddi olarak bakarsanız problem yaşayabilirsiniz. Ancak bunu bir eğlence, bir eğlenmek için veya anne, baba veya dedelerle konuşmak için ilginç bir konu olabilir veya ilginç bir yöntem olabilir. Konuya bu açıdan bakmak olayı daha eğlenceli hale getiriyor. Ancak farklı şekilde eğer bakarsanız belki biraz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, iyi günler.